Ya sikim seni. Boş ver, çekme. Başladın mı?
Başlattım. Evet.
Çekiyor mu? Bu, bu haritada hep biz ölüyoruz bu arada. Bak, aa ne oldu lan?
Açtım sandım, havuç var. Elma çıktı.
Diamond, Diamond al.
Havuç ve elma.
Tamam, nereye gidiyorsun? Nereye gittin Enes Batur? Ben de acayip lag oldu bir anda.
Kendimi boğacağım. Kendimi...
Bekle, boğma sakın, boğma kendini.
Bak bak yumrukluyor beni bak. Bak bak.
Yapma bunu kendine. Ben de yumruklayayım mı o adamı?
Sen kimi yumrukluyorsun?
Yumruklayayım.
Sen kimi yumrukluyorsun?
<laughs> Yumruklayayım.
Seni sihirle döverim.
Dikkat et. Dikkat et. Bekle, geliyorum. Beni bekle bekle. Aa sana seed.
Adını dağlara yazdım yarım. Adını dağlara.
<laughs> Ya kapatmasın, bırak. Chest ara ya. <laughs> Gerizekalı.
Onu öldüreceğim. O kim lan bana vuruyor?
Yo oğlum. Vurayım mı sana bir tane popona çaplak atayım mı?
Vur. Adını yazdım dağlara.
Oh. Tamam.
Ye ye dağlar sıfır yedi.
Sana vurayım, o da sana vursun. Vur vur.
Dağlar sıfır yedi.
Vur Enes'e vur. Hah, o adam vursun. Lan vuramıyor, gerizekalıya bak.
E, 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 kaplan.
Steve zaten. Hah bana vurdu, teşekkür ediyorum. Enes ben de, ben de sana vurdum. Hah vur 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 vur. Oğlum bak hele, biz böyle giderse yaraklarda inecek var olacağız ha.
Adını dağlara yazdım.
Bu adamı kovalayacağız diye bir bok yapamıyoruz.
Uhu.
<laughs>
Adam suya düştü.
Suya düştüyse onun amına koruz. Oha herif beni uçurdu bildin ya. Enes bana vur.
İt beni it.
Bana vur, bana vur. Lan gerizekalı ne yapıyorsun? Mal. Enes vur bana. Vur bana.
Adam oradan çıkamaz.
<laughs> Aynen öyle, yaraklarda inecek var şu an adam. Ne haber gerizekalı, hadi gidelim.
Ne çıktı?
Lan vurmasana gerizekalı. Mal.
Elimle inek keseceğim.
Enes Batur bekle bizi bekle. Ege ile biz geliyoruz.
İnek kesiyorum elimle.
Lan bekle zaten şey, vuracak bir şeyimiz yok gerizekalı. Lan yürü yürü, vuracak bir şey yok. Kılıç bulmamız lazım.
İnek kesiyorum.
Ya ineğini sikeyim yürü, Allah'ını seversen yürü ya gerizekalı çocuk, yemin ederim.
<laughs> Ege de gaza geldi, inek kesiyor.
Allah'ım yarabbim, kurbanda mıyız? Yürüyün ya.
Ellerimle inek kesiyorum. Daha ne yapayım?
Ulan hadi kesti mi?
Daha ne yapabilirim ben?
Geldiniz mi?
Evet.
Ne tarafta chest var? Chest bulmamız lazım. Hiçbir bokumuz yok.
Adını yazarsam dağlara sevgilim. Beni bırakma, beni bırakma.
Lan nereye gittiniz? Tavuk mu var? Yok.
Adını yazdım dağlara, beni bırakma.
Ya Allah tependen baksın yürü, Allah rızası için yürü artık, yemin ederim ana bacım.
<laughs>
Şurada chest var mı acaba? <laughs>
Adın, adın dağlarda, adın, adın dağlarda.
Bak bunun... Yanıma gel, yanıma.
Yanındayım zaten.
Yanıma da. Burada bir yerde chest olabilir bak, bu gölün etrafında.
Adın dağlarda, adın adın dağlarda.
Chest ara, chest.
Dağ. Yazarsam dağlara, adın dağlarda.
Chest ara. Tamam chest gerizekalı, chest ara diyorum ya.
Arıyorum zaten.
Var mı burada bir yerde acaba chest?
Sola gidiyorum camların oradan.
Tamam ben de senin yanında geliyorum, bekle beni. Koşamadım nedense. Ne oluyor lan, bir dur. Gerizekalı.
İnekler her yerde. Sünnet eterler.
Koşarken gerizekalı gerizekalı bir şey oluyor.
Bir gün ormanda geziyordum ben. Bir inek gördüm.
Abi chest buluyor, bakmadan gidiyorsun gerizekalı gibi ya. Bir tane chest bulamadık. Yemin ederim gene Hunger Games'teki altıncı bölüm.
Yine <laughs> bu sefer inekleri keseceğim işte.
<laughs> Yürü yürü.
Hazırlıklıyım.
Ya yürü git Allah'ını seversen, gerizekalı mısın? Hiçbir şeyimiz yok. Adamlar gelse yaraklarda inecek varız ya.
Olmadı Ege kaplanı keseriz. Onu yeriz.
Neredesin? Nerede? Kayboldunuz.
Neredesin?
Ege Kaplan'ı o görüyorum ben. Sen neredesin?
Sağdan soldan gidiyorum işte camların oradan.
Bekle, ben de oradaydım. Ege Kaplan'la birlikte geri döndük.
Şunları al.
Geri oradan gidin o zaman.
Camdan oradan mı devam ediyorsun?
Evet.
Tamam geliyorum. Bekle, ben ac acımdan midem Ya bize bize şunu yeter.
Adın dağlarda. Adın dağlarda. Ne? <laughs> Ya bu nasıl harita?
Bir tane chest yok lan. Ben böyle bir harita görmedim. Ya biz görmüyoruz.
Bu ilk yapılan harita galiba. Düz oyunu almışlar.
Büyük ihtimalle düz yapmışlar. Neredesin, seni görüyorum. Chest yok mu?
Yok.
Bulamadın mı chest?
No, not found his chest.
<laughs> Not found chest ne lan? Gerizekalı.
<laughs> Chest bulunamadı.
<laughs> Chest bulunamadı.
Ha buldum.
Ha buldun mu? Ne buldun?
Hiçbir bok.
Allah belasını versin.
Mağara var, chest yok.
Şurada şu, büyük ihtimal şu ağacın üstünde chest olacak. Beni görüyor musun? Benim, benim yanımdan gel.
Hayır.
Şu ağacın üstünde büyük ihtimal chest vardır.
Yoktur.
Var oğlum, ev gibi bir şey yapmışlar buraya. Yukarı çıkıyorsun. Aa chest var.
Yok.
Niye alamadım lan? Chest niye açılmıyor?
Bozuk çünkü.
Aa buldum, taş kılıç buldum. Taş kılıç buldum Enes. Gel.
Sana saldırıyorlar.
Dur gerizekalı, niye böyle bir şeyler yapıyorsun? Var mı bir şeylerin? Gel buraya.
Yok. Seed'le saldıracağım.
Alo.
Alo alo.
Neredesin?
Aha, e, aha adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Bir dakika vurma.
Çabuk kılıcı ver.
Nerede?
Kılıcı ver. Orada, ileride, ileride kılıcı ver.
Nerede? Ben de görmüyorum.
Kılıcı ver, kılıcı şurada.
Ama ölürsen ağzına sıçarım. Ciddi ciddi.
Ver, ver zırhları, bir de kılıcı ver.
Alsana.
Zırhları da ver.
Yok bir tane bu var. Al bir de olta var, al.
Tamam ver hepsini.
Oltayı da al arkan.
Ha olta yeter.
Tamam hadi öldür o adamı. Adam yoksa seni yemin ederim yemin ederim götünden kan alırım Enes Batur. <laughs> Çok ciddi söylüyorum.
İleride adam.
Ben adam var dedin ağzına sıçarım, çok ciddi söylüyorum. Yalnız basmışsa, ya, basmışsa yaraklarda inecek var olabilir.
Vallahi gördüm. Yok F üç A yapıyorum. Gel çabuk. Adam beni gördü kaçtı zaten.
Yaraklarda inecek var müsait bir yerde.
Zırhlara bir de kılıcı vardı adamın.
Var mıydı kılıcı? Kılıcı varsa süper.
Evet.
F üç A yaptın mı?
Görüyorum adam kaçıyor.
F üç A yaptın mı?
Evet görüyorum görüyorum. Adam kaçıyor.
Şurada bir yer var. İçine girek mi? Ad Hadi bek, yanından geliyorum.
Hayır girmeyek.
Adamı o adamı öldürürsen on numara beş yıldız adam usulü kafi.
Adam kaçıyor.
Birazcık uslayabilirim seni. Bekle birazcık uslamayayım mı?
Buslama buslama. Buslama canım dolmuyor.
Tamam. Yemek var bende birazcık. Vereyim mi?
Hayır hayır.
Ha adam orada. Suya atladı gerizekalı.
İşte gördüm.
Suya atladıysa yaraklarda inecek var.
Suya atladı.
Sen, sana vuruyorum şu an. Vurayım mı?
Vurma.
Emin misin?
Evet.
Bak ciddi söylüyorum, vurabilirim yani.
<laughs> Niye vurmak?
Yani adam dönerse burada biz...
Niye bu nefret? Görmedi beni daha, fark etmedi dur.
Bak. O adamı öldür. Aa çıkamıyorum. Hadi. Enes öldürdün mü?
Öldürdüm.
Öldürdün mü? Öldürdün mü? Lütfen öldürdüm de.
Evet öldürdüm.
O zaman kılıcını bana ver Allah rızası için.
Kılıcı yokmuş.
Nasıl kılıcı yokmuş?
Diamond'ı var, kılıcı yok.
La sen tependen baksana Enes Batur. Ben sana başka hiçbir şey demiyorum.
<laughs>
Kovalattığım adam bu muydu yani? Bu muydu yani?
Ne yapayım? Yemek ver bana, yemek.
İliğimi kemiğimi semirdin al.
Yemek ver yemek.
Şurada karşıda bir chest gibi bir şey var, oraya gidelim.
Şurada chest vardı, gel oraya gitme, geri dön.
Oğlum orada bir kum gibi bir şey vardı, oraya gidebiliriz.
Gel gel, burada özel chestler var.
Var mı özel chest? Emin misin?
Evet gel.
Yemin ederim yaraklarda
Gel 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 gel. Aha orada adam. Hatta chest almış. O özel chest almış. Iron set.
Iron set mi? Yemin ederim biz yaraklarda inecek varız şu anda.
Evet gel.
Müsait bir yerde.
Adamı keseceğim dur.
Dolmuşçu bey müsait bir yerde. Adamı nasıl keseceksin? Ok atıyorsan dikkat et Enes, lava düşerir. Lava düşerir.
Lava düşerir.
<laughs> Lava düşerir.
Lava düşer beni.
Ne yapacağım? Vurayım mı sana? Vurur.
Lava düştüm.
Enes adam sana ok atacak.
Lava düşerdi herif beni.
Ok atıyor, ok atıyor.
Atamaz. At lan orospu.
Nasıl atar geri zekalı. O oradan adam seni vuruyor. Çık ya.
Vuramadı.
Kaçsana. Öleceksin. Adam burada kendimi savunabileceğim hiçbir şey yok.
Saldıracağım ona.
Atladı, aşağı atladı.
Allah Allah. Lag oldu.
Aşağı atladı. Vur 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 vur. Sana vuruyor, öleceksin.
Ölmem ben.
Kaç kaç. Kaç. Kaç.
Sakin ol, sakin ol.
Bek, kılıcı bana ver. Kılıcı çık yukarı.
Sakin ol.
Çık. Kılıcı bana ver. Çık çık. Enes öleceksin Enes.
Ya sakin ol.
Sinirlerime hakim olamıyorum. Enes Batur Allah rızası için ölecek. Lava atacak bak, yemin ederim lava atarsın.
Sakin ol.
Seni suya atlayayım mı, seni buslarım.
Hayır.
<laughs> Diyor Enes Batur, adam gelecek diyorum ya.
Yakalayamaz o beni.
Yakalarsa yaraklarda inecek varsın ama.
Adam love ya. Bak dal dalga geçiyorum adamla.
Love. Ya tamam, ok atıyor, ölecekse şimdi göreceksin.
Ölmem.
Ya arkadan adam gelecek, ben burada yalnız kaldım ya. Şu adamı öldür.
S- sakin bekle.
Ya kılıcı bana at.
Sakin ol.
Vur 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 vur. Vur vur vur. Öldü mü? Ölsün hadi şu adam artık, öl. Canın ne kadar?
Öldürüyorum dur.
Ölüyor mu?
Öldürüyorum.
Ö vurayım mı?
Vuramadı, vuramadı. Vuram vurmamalı.
Atlayıp vurayım mı?
Vurmamalı, sakın vurma. Vurma, vurma. Vur.
Vurdum vurdum vurdum. Sana ha oh be.
Öldürdüm.
Oh be, çık aç şuradan çık var ya, süper bir taktik yaptım var ya, adamın amına koyduk, hadi gidelim.
Bekle.
Bana da bir şey ver, gel şuradan bir şey ver. Vallahi ben burada yemin ederim yaraklarda varım.
Sakin ol, sakin ol.
Bulamıyorum, Allah rızası için. Bana bir şey at. Sanırsam bölüm çıktı.
Sakin oynamazsak kaybederiz.
Öyle. <laughs> Sakin olmalıyız evet. Hadi gelsene.
Adamın üç tane oku varmış, geri zekalı bu herif. <laughs>
Hadi at şuradan bana şeyleri at. Malzemeleri at çabuk çık.
Adını dağlara yazdım yarim.
Malzemeleri bana ver. Malzemeleri bana ver çabuk. Malzemeleri bana vereceksin hadi.
Ya kimse yok ortalıkta, sakin ol.
Tamam adamlar gelebilir şu an.
Al.
Malzeme at bana malzeme. Lan niye sen her daim iron kılıç oldun? Şey iron set oldum, ben böyle ezik gibi gerizekalı gibi dolaşıyorum.
Adamı ben kestim.
Olabilir, ben vermeseydim yaraklarda inecek vardın.
Gel ileride adam var.
Ya Enes yemek var mı?
Yok. Şu tavuğu keseceğim.
Ha doğru söylüyorsun, şunu keseyim.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Ama dönebilirim. Bekle ben, tek başına gitme. Tek başına bekle bekle, yavaş git.
Çabuk koş koş. Koş.
Yavaş git bekle.
Koş.
Yavaş git bırak.
Koş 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 koş.
Koşamıyorum. Bekle beni. Bekle beni, geliyorum senin yanına. O adam low olmasaydı amımıza koymuştu ciddi ciddi yalnız. Ne taraftan gittin? Sağ mı sol mu?
İleride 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 adamlar. Düz git oradan, düz sudan.
Bekle bekle bekle. Arada sırada takılıyorum. Kusura bakmayın gençler. Like atmayı unutmayın. Bana like atarsan. Ne taraftan gittin lan? Su var burada.
Geliyor musun?
Su var burada. Suyun neresinden gittin?
Sağ taraf sudan ilerle, ileride köprü var.
Köprüm var.
Evet.
Hangi taraftan gittin sen?
Su, su, sudan ilerle işte sağa doğru.
Bekle. Geri gitme. Geri dön bak Enes Batur. Ben burada yalnız.
Göremiyorum seni, göremiyorum. Ha tamam oradasın, tamam. Arkanı dön, arkanı dön, sağa dön. Ha, sağa dön, sağa, arkanı dön, arkanı. Ha düz, evet.
Arka, buraya mı? Köprüden mi? Bekle beni.
Suya doğru. Evet, yani gördün mü?
Bekle beni.
Bak köprünün oradayım, gel.
Bekle. Bekle gitme. Bekle. Tek başına gitme. Bekle. İkimiz aynı anda gidelim. Be
Gel gel, adam orada bekliyor, canı doluyor. Ha, Ege kaplanmış.
Olsun. Ege Kaplan mıymış?
Öldüreyim mi?
Bilmiyorum, öldürme kalsın.
Atladım kardeşim.
Ege Kaplan korkutayım mı?
Yemek korkut. Yalnız vurursa görürsün ha. <laughs> Korkmuyor da lan adam.
Selam. Aha iron attı.
Iron mı attı?
Hı hı.
Başka iron varsa versin. Kılıcı versene.
Çubuk. Çubuk var mı çubuk?
Kılıcı versene Ege. Ege çubuk var bende Enes. Ege, al.
Ver. Çubuk ver. Daha çok ver.
Ege. Kılıcı versene.
Ay babama. Daha çok çubuk ver. Daha çok çubuk ver.
Niye ya? Iron kılıç yapacağım.
Sana da yapacağım.
Ha, al o zaman.
Daha çok at.
Bitti bitti. Lan bana vuruyor. Gerizekalı. Kılıcı versene. Enes bu adamı öldürecek mi? Ne yapak ya?
<laughs> Söyle kılıcı verdi. Hissetsin mi çocuk kılıcı verdi?
Kılıcı ver.
Turgut abi içi kılıcı ver diyor olmalı. Atayım mı? <laughs> İstemese de belki.
Yukarı çıkıyorum ben de.
Sen çıkma. Sen ölürsün.
Ben niye öleyim ya? Hele kılıcı...
Yan aa Iron set.
Iron set mi çıktı? Bana ver o zaman Iron seti.
Kimse niye bunu almamış oyun boyu? İyi, çıkma çıkma gel.
Niye lan?
Aldım.
Yemek versene bir de. Aa burada takılı kaldık.
Bu pro atlayışını yapman lazım.
Oha. <laughs> Dur bir dakika, ben atladım çıktım buradan. Hadi gel bana set ver.
Al.
Set ver. Bir de kılıç var mı kılıç?
Yok.
Kılıç versen süper olacak bak. Çok ciddiyim.
Iron kılıç yapacağım iki tane veya kendi... Aa taş kılıç buldum burada.
Ver bana. Taş kılıcı ver.
Al.
Taş kılıcı ver. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Enes Batur. Ya bu adam kılıcı niye aldı?
Adını dağlara yazdım. Yarim.
Kılıcı ver.
Sana iron kılıç yapayım mı? Veya kendime ok.
Oğlum bu çocuk geri zekalı ya. Yemin ederim geri zekalı ya.
Kendime ok mu yapayım, sana kılıç mı yapayım?
İki tane taş kılıcı var, birini vermiyor ya. Lan kaç kılıcı aldı geri zekalı, versene mal.
Sa- sana sana iron, iron kılıç verdim sana, gel.
Ya yemin ederim bu çocuğun beyninde sıkıntı var. Neredesin ya?
Al.
Neredesin ki, göremiyorum.
Arkandayım.
Ver. Geri zekalı bu çocuk ya. Bunu da alacak şimdi mal.
Öyle değil mi?
Öldürme bırak. Öldürme bırak. Allah'ım çıldıracağım yemin ederim. Hadi gidelim. Sıkıntı var bu çocukta. Öldürme lan bırak. Şimdi gerçekten vuracaksan öldürecek, göreceksin.
Dürtüyorum. Ya kim o ya? Gelsin. Neyse.
<laughs> Ya iki tane kılıcı aldı, vermiyor geri zekalı. Nereye gidelim? Chest var orada.
Ege Kaplan delirdi.
Niye lan? Yemek var mı?
Ne?
Yemek var mı yemek?
Hadi gidelim.
Yemek istiyorum ben. Ben acımdan midem götümü açtı.
Yok yok.
Yemek ver bana.
Yemek yok.
Allah razı olsun yemek ver.
<laughs> Yemek yok.
<laughs> Gene aç.
Sadece birimize yetecek kadar mı?
Vallahi mı? Ben şu an canım yemeğimi fullledim ama olmayacak yani yemek.
Adamlar nerede ya?
Burada bir şey mi var? Enes Batur? Yok.
Gel ortaya gitmemiz lazım. Çabuk koş.
on yedinci dakika oldu değil mi? Acil gidersek bu el bizde.
Koş, ortaya gitmemiz lazım. Koş. Bu atlayışı yapabilirsin, inanıyorum. İnanıyor, yapamayacaksın.
<laughs> Yapamazsam yaraklarda inecek var. Yaptım lan.
O yaptı.
Ben artık var ya pro olmuşum. Hunger Games prosu. Pro topu.
Evet. Oradan atladı.
Diyor.
<laughs>
Geri zekalı aşağı düşeceğim şimdi mal.
Sakın şurada lava düşme. Sakın lava düşme.
<laughs> Çocuk inşallah düşer. <laughs> <laughs> Gıcık aldım az önce ondan. Bir tane taş kılıcı var, birini vermiyor ya.
Kaçın.
Bir de sen attın onu, bana attın yani.
Ortaya
Benim hakkımda.
top atılacak.
Ortanın yerini biliyor musun?
Top atılacak.
Top mu atılacak?
Koş.
<laughs> Ortada adamlar olabilir ha. Nerede tam? Harita nerede?
Ortaya arıyorum.
Orta nerede Enes Batur?
Sağ tarafta adam var. Ortaya mı geliyor? Anlamadım ki. Bilmiyorum ki. Ama ileride adam var.
Harita.
Adama doğru gidiyorum. Ha galiba orta burası, gel.
Şurada harita. Evet evet burada sağda. Ortadaki adamları alırsak oyun bize. Yalnız çok önden gidiyorsun.
Ha geldim ortaya.
Yavaş ol. Yavaş ol. Yavaş ol. Birlikte gidelim. Yavaş ol. Sinirine hakim ol.
Adam nerede?
Bilmiyorum. Şurada şurada gel.
İleride ortada shift basmış.
Şu şu şu.
Görmemiş gibi yap. Görmemiş gibi yap.
Neyi görmemiş gibi yapayım?
Eşyaları al.
Aa aldım dur.
Bak arkadan izliyor pezevenk. Bak bak. Sanki görmüyorum ya ben. Bak bak. Geliyor.
Yemek de al. Aa geldi Enes.
Geliyor geliyor geliyor. Saldır.
Saldırayım mı? Dikkat et. Enes çekil. Çekil Enes. Çekil Enes. Mal. Öldürdüm.
Öldürdüm.
Tamam sakin ol.
Ben öldüm.
<laughs> Sanırım deathmatch başlayacak. Bir kişi daha öldürürsek, öldürürsek deathmatch başlayacak.
Benim kalbim çok az. Beni koru.
Tamam seni. İki tane altın elmam var. Birini vereyim mi kalbin azsa?
Ver ver.
Al. Şunu al. Al. Bunda bu da bende. Var ya, hiç derin bilmiyorsun. Bir tane iron kılıç var ama çocuğa vermeyeceğim. Al! Al veririm. Sana hareket çekiyorum.
<laughs>
Yemek çubuk veremem çubuk çünkü çubuk bulamadım daha.
Çubuk versene bana, çubuk ver.
Yayım var. Yemek lazım. Bir adam adam mı o? Yok. Yemekleri alıyorum. Top patladı, yemekleri aldık. Hatırlıyor musun onu?
Evet.
<laughs> Nasıl bir açlıktı o? Yeme altıncı bölüm gençler.
Çubuk lazım, çubuk.
Benim Hunger Games'imin altıncı bölümü nasıl bir açlıktı o?
Bu Ege bana çubuk vermezse ben bunu öldüreceğim.
Vermiyor ki gerizekalı. Hiçbir şeyini vermiyor ki. Çocuk set oldu ya. Ha şunu alayım bari. Enes çubuk attı abi.
Lan çubuk ver çubuk. Amına kodumun oğlu.
Verdi verdi, öldürme öldürme, verdi lan. Al.
<laughs> Nerede?
Adama ben yanlışlıkla kılıç attım galiba, iron kılıç. Ama niye böyle bir şey yaptım hiçbir fikrim yok.
Başka çubuk vermedi mi?
Bir tane verdi başka. Oha var, var mı başka?
Yok.
Oha deathmatch başladı lan, üçümüz kaldık la.
Dur tecavüz edeceğim ona.
Yapma oğlum, yazıktır, günahtır valla çoplese. <laughs> Vallahi like atmayı unutmayın bu arada gençler.
Ay ay delireceğim.
Hadi başlayalım. Adama dalıyorum direkt ben.
Ki senle teke tek atsın hadi.
Tamam abi, olmaz, niye ben teke tek atıyor? Ölürsem görürsün. Ölürsem <laughs> yaraklarda inecek var. Abi ben yokmuş.
Hadi saldır. Bence alırsın, inanıyorum.
Geri zekalı vuramıyor ki mal. Baksana salak salak hareketler yapıyor. <laughs> Dur öldürme beni bir dakika dur dalma.
Ç- çubuk arıyorum. Çubuk var mı?
<laughs> Ayrım var, çubuk yok. Bakayım. Bakayım hiçbir şey.
Yok mu?
Olsa öldürme sesi sonradan geldi lan.
Çubuk var mı?
Çok acayip. Yok çubuk yok ama şey var mı sende? Ne onun adı? Ok, ok var ben.
Diamond mı?
Diamond var, attım bir tane sana da. Ok var.
kırk beş tane ok varmış şerefsizde.
Versene bana. Versene yirmisini bana ver hadi.
kırk beş tane ok vermiş. Ayıp ya.
Hadi başlayalım.
Diamond kılıcın yok değil mi?
Dur can, can, canım da olsun. Canım da olsun dur. Ha?
Diamond kılıcın yok değil mi?
Diamond kılıcım yok. O yüzden sen iron kılıç kullanıyorsun. Kılıç. <laughs> Iron kılıç.
Hadi hazır mısın?
Ay canım da olsun bir dakika bekle. Yani elektrik yap.
Kaç canın var?
Şu an bir canım eksik.
Ya hadi ya başla.
Hayır olmaz.
üç.
Olmaz, olmaz dedim. Olmaz dedim, git buradan.
üç.
Git buradan, kafana sıkarım.
Tamam hadi üç.
Tamam hadi başladı.
üç, iki, bir başla.
Ne haber lan gerizeka? <laughs> Oha nasıl vuruyor gavur. Hayır! Bunu yapamayacaksın. Hayır. Seni alacağım oğlum, ben acayip proyum lan. Hayırdır lan sen? Alırım. Ağzına bile sıçarım. Hayırdır lan?
Ben niye hiç vuramıyorum ya?
<laughs> Vallahi hiçbir fikrim yok Enes burada. Oha öldüm lan. Ama iyi vurmuştum, kabul et yani.
Ya ben bok gibi oynadım.
<laughs>
Yarım kalple kurtuldum da bok gibi oynadım abi.
Like atmayı unutmayın. Like atarsanız.
Bu ma yemin ediyorum mouse'u kıpırdatamıyorum ok atarken. Neyse bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Fırlatamıyor musun Enes?
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşçakalın.